Evet, ilk mangam almam uzun sürdü. Daha önceden o kadar manga veya anime sevmiyordum böyle 2019 gibi zamanlarda. Tabi gerçi şu günlerde de hiç haz etmesem de böyle hala da güzel olanları okumaya ve izlemeye devam ediyorum. Ama onun dışında mangaları animelerden daha çok seviyorum. Çünkü yani animelerde baya bir genel olarak bütçe eksikliği veya bir süre eksikliği, süre azlığı gibi şeyler oluyor. Ve bu sorunlardan dolayı genel uyarlamalar işte bu yüzden mangalar daha çok seviyorum.
Hile, hile, kesin hile ama.
Ve evet, bunu uzatmak için söyledim. Konuya gelirsek, öncelikle benim oturduğum yerde manga satıldığından haberim yoktu. Ancak bir yerde satıldığını görene kadar. O gün almadım. Bayağı sonra o mangayı almak için oraya gitmedim. Böyle yakınımızda olan bir kırtasiyeciye gittim ve o taraftaki bir tane manga gördüm. Ve onu almadım ve aylar geçse bile mesela hiç kimse almadığını gördüm. Ve bir gün gidip aldım. Aynı gün okuyup bitirdim. Şimdi bazılarınız şunu diyecek. Manga yerine çizgi roman alabilirdin. İyi, güzel, hoş, ben de biliyorum. Ben de çizgi roman okumak istiyorum. Benim olduğum mahallede çizgi roman satmıyorlar. Satsalar yani böyle Nasrettin Hoca'nın fıkraları olur. O yüzden manga alıyorum. Bir de diğerlere gitmeye üşeniyorum. O da var. Yoksa bir kütüphaneme açığını almak isterdim. Ve ben önceden de manga okuyordum. Böyle internetten falan. Ama fiziksel okuyunca hazzı bir başka ya. Aynı kitapta olduğu gibi böyle kitabı böyle fiziksel okuyunca o his mükemmel bir his. Vallahi bak. Şimdi velhasıl kelam. Diyeceksiniz ki bu hangi manga? Tokyo Ghoul, Owari no Seraph, One Punch Man, Naruto, Full Metal Jacket, aman Alchemist falandır diye düşünüyorsunuz. Hayır, hiçbiri değil. Benim aldığım ilk manga Dante'nin Cehennemi. Hayır, dalga geçmiyorum. Bildiğiniz Dante'nin Cehennemi. Yani bildiğin Dante'nin İlahi Komedyası'nın mangasını Türkçe'ye basmışlar. Bilmeyenler için İlahi Komedya'nın ne olduğunu açıklayayım. Şiir daha sizin dedenizin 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 doğmadığı zamanlar, yani 1308'de başlayıp 1321'e kadar süren bir yazım sürecine sahip siyasetçi şair Dante Alighieri tarafından yazılmış bir epik şiir. Ama bu yapımın bir önemli tarafı var. Cennet, cehennem ve Araf tasvirinin ilk hali olması. Evet, birçok gördüğünüz cennet, cehennem ve Araf tasvirinin ilk hali bu. Ve birçok yapım buna esinlendi. Vatikan'ın pohpohlaması sağ olsun. Bir günlere kadar geldim. Şimdi bu aptallar için edebiyattan sonra mangaya gelirsek. Manga iyi.
Ne pişman etti ne de böyle tarihin en mükemmel mangası ama uyarlama olarak gayet başarılı. O şiirdeki birçok şeyi başarılı bir şekilde aktarmışlar. Ama etkileyemedi ya. Yani böyle bana o kadar etkileyici gelmedim. Yoksa içindeki bazı mesajlar falan güzel. Son olarak eğer hangi yer bunu uyarladı derseniz East Press adlı bir grup birçok eseri mangaya uyarlıyor. Ve evet, Das Kapital ile türlerin kökeni de dahil. Bu güzel çünkü kitap okumaya alışık olmayanlar bile bundan mahrum kalmayabilir. Ve umarım ideolojilerden vesaireden dolayı birçok eserin içinden geçmiyorlardır ha. Neyse, alınır mı? Alınır. Pişman da etmedi. Onun dışında sadece sonunu oldu da bittiye getirmese daha iyi olurmuş. Açıklamadaki videodaki şarkıları okurken dinleyin. Çok fena atmosfere giriyoruz. Neyse, eğer toparlarsak gayet iyi bir uyarlama. İyi çizimleri var ve şiirdeki birçok şey gayet güzel aktarılmış ve sıkmıyor. Tabi Araf kısmı biraz sıkmıyor da değil bak. Onun dışında puan verme merasimine gelirsek. Benim puanım 7.80. Gayet iyi bu uyarlama. Böyle şiiri okumasanız da okuyabilirsiniz. Son olarak Hristiyanlıkta cehennem yok.